Oh, öldü.
Allah, öl lan, öl lan.
Merhaba arkadaşlar, bugün
Geliştireceğim kendimi.
Hii, oraya gitti.
sizlerle birlikte Mobizen telefon numarası nasıl değiştirilir?
Hayır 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 hayır. Gel bakayım buraya, oraya gidemezsin. Öl bakalım. İşte budur.
Mobizen'e tıklayın ya da başka bir ayarlara tıklayın,
Arkadaşlar, bodyguard almamız gerekiyor. Daha çok para lazım
Hadi hadi
zaten
bana.
hadi hadi hadi, bir sürü bir sürü bir sürü yolla.
en altta
42 bin oldu.
şöyle
Çok para geliyor şu anda. Çok iyi.
arkadaşlar.
Şu kapımızı da örtelim.
Ben yanlış yaptım.
Bu da kayıt zamanı. Ne diyor kayıt zamanı?
Şunu da alalım.
Çok kayıt zamanı alırsa o kadar izlenme artar diyor.
Şunu açalım. Geri kapatalım.
Ama bilmiyorum.
Arkadaşlar iyi izleyin. Şimdi Meloş'u korkutacağım.
Ama yardım masasına girin, orada telefon numara vardır.
Gelsin paralar, gelsin paralar. Say say.
Arkadaşlar.
Açtım. <laughs> Allah, dur, dur, dur. Hırsız değilim ben, dur.
Peki nasıl yüklenir Mobizen?
<laughs> Oo, benim banka güzel oluyor. Seninki de güzel oluyor.
Sen böyle sayabiliyor musun? Aa, hırsız geliyor.
Mobizen Samsung Mobizen dersen olmuyor bak.
62 binim oldu arkadaşlar. Çok paramız oldu. Şimdi burası 50 bin istiyor.
Samsung Mobizen.
Burası da 50 bin istiyor. Önce onu yapacağız.
Bak Samsung Mobizen.
Daha çok gelsin diye.
Bak yok. Yok çünkü benim Samsung'um yok.
Allah hırsız arkada, bakın bakın geliyor, bakın şu tipine bak ya bak.
Arkadaşlar.
Ağzı yüzü gözüküyor bak, mosmor olmuş bak.
Ama
Kaç bin liram oldu?
<laughs>
Mobizen yazarsan kendi şirketinde çok
Şunu da hızlandırayım.
Gel bakalım, gel gel.
şey oluyor.
Gel de bir kafana vurayım seni.
Bak şurada.
Hop.
Benimki kapıda kaldı, giremiyor.